Afiyetli yerim.
Benay'ın yıldızı değil mi? Benay. Fatma Derin.
Evet.
Fatma Derin'in yıldızı.
Dedeciğim artık benim şemsiyem oldu biliyor musun anne?
İyi de bu kedi kimin?
Benim.
Yıldız sevsene yıldızı. Bunlar balık kızartmalarının artıklarını yiyorlar. Kediler etrafa toplanmışlar. Onlara da verdik.
Anne onu kucaklayalım mı?
Bunlar dağ kedileri. Kerim Hoca'nın dağ kedileri. Ama bu yıldız Fatma Derin'in yıldızı, kedisi. Sev bebeğim, sev.
Ama anne bana saldıracak mıydı?
Kedisi. Saldırmaz. Pişt, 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 pişt. Yemeyin çocuğun önünde kedilerimin. Bak buncağızın öteki size iyi verdik, yeter.
Tamam işte, hayır asılma sakın ki.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Dur yapma yapma.
Yapma, bir şey yapmaz.
Boğulacak. Ah Yıldız. Keşke sen anneciğim o çocukları çok sevdi değil mi? Ne, ne güzeldi orada yatıyordu yatıyordu. Ne güzeldi değil mi? O çocuklar asla buraya gelince yine gelecek miydi? Onları çok seviyordu.
Evet. Bu kimin kedisiymiş acaba?
Benim kedim de. Hadi hadi. Hadi. Artık yemesin.
Sev. Kerim de sev. Kerim seviyor musun yıldızı?
Hı hı.
Hı? Sev sev.
Oh.
Tamam yemek yiyor ama bırakın.
Biraz yemeğini yesin, ondan sonra sevin, tamam mı?
Tamam. Ama sakın rahatsız etme onu.
Balık kafası yiyor. Sakın ola sakın e, sayın izleyiciler, kedilere kılçıklı tarafını vermeyin balığın.
Tamam mı?
Ama böyle kafa tarafını ve deri taraflarını güzel yerler.
Ot ye, biraz ot ot. Ot yesin biraz ot.
Çünkü kılçık boğazlarına kaç, kaçıp onları zedeleyebilir, hastalandırabilir. Değil mi Fatma Derin?
Hı hı.
Hı?
Evet. Çünkü kedimiz öyle bozarında <laughs> öyle kılçık olacağını biliyor.
Senin senin gelecekteki şeyin spikerin.
<laughs> Anneciğim, duymadı mı daha? Hey!
Elleme, rahatsız etme Kerim, kediyi yesin. Olur mu bebeğim? Rahatsız etme, tamam mı?
Aman. Anneciğim, çok sert bu. Onu vermesene. Şşt, oğlancığım onu yeme ya. Oğlancığım onu yeme ya.
Yesin yesin. Bir şey yapmaz o, yesin, yer. Balık kafası bunlar neymiş?
Balık kafası bunlar.
Evet, ye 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 bebeğim ye. Afiyet olsun, ye.
Ye bebeğim ye.
Ay.
Ye bebeğim bebeğim ye. Hop.
Ye bebeğim yedi. Kerim yedi yedi yedi.
Çıt çıt ya. Çıt çıt. Hadi bunu da ye.
Bunlar da dağ kediler etrafta dolanıyor. Onlar doydular ama yıldızın yemeğine ortak olmak istiyorlar. Bak orada kenarda pusuya yatmış bekliyor. Kara kedi.
Kara kedi. Artık yemene gerek yok. Ama saldıracak mı?